Evet, merhaba arkadaşlar. Efektzamanı.com'da tekrardan beraberiz. Bu dersimizde bir fotoğrafımızı veya kendi fotoğrafımızı veya başkasını işte çizgi karakter haline getirebilme arkadaşlar. Bunun için ise öncelikle bir Pen Tool aracını kullanabilme gerekiyor. Yani biraz bilgimiz olması gerekiyor bununla alakalı. Hemen kabataslak bir Pen Tool'umuzu deneyelim, bakalım kabataslak üzerinde arkadaşlar. Şimdi Pen Tool'la birbirinden uzak iki nokta tıkladığım zaman farenin sol tuşuyla doğrusal bir çizgiyle bunları birleştiriyor arkadaşlar. Eğer farenin sol tuşuna basmadan ben sağ sol yaptığım zaman arkadaşlar en son noktam ile ondan önceki nokta birbirine arkadaşlar gördüğünüz gibi açısal olarak, dairesel olarak birleşiyor. Yani yolunu ben kendim seçiyorum. Noktamın iki tarafında da bir doğru ortaya çıkıyor. Bu işte son noktayla ondan önceki noktanın birleşme açısını arkadaşlar sağlıyor. Gördüğünüz gibi iki nokta arasındaki şu açıyı arkadaşlar bu iki doğrusal nokta sağlıyor arkadaşlar. Ben bu iki noktayı şimdi mesela sol tuşu bıraktım. Ama benim ovalliğim olmadı arkadaşlar. Bunun içinse gördüğünüz gibi arkadaşlar CTRL'ye basarak bunu sağlayabilirim. Eğer ki bu tarafı oynatmayıp sadece bu taraftaki doğrusal çizgiyi oynatmak istiyorsamsa arkadaşlar alta basılı tutarak bunu sağlıyorum. Çünkü bundan sonraki ekleyeceğim noktaya şu doğrusal açı verecek arkadaşlar. Mesela bakın şu doğrusal çizgi açı verecek. Mesela gördünüz mü arkadaşlar? Bu buraya gelenin açısı, bu buradan gidenin açısını vermekte arkadaşlar. Şimdi çizim yaparken daha da iyi anlayacaksınız. Evet, çizimimize başlayalım. Mesela hata yaptığınız son noktada backspace'e basarak hatanızı yani tuş son noktanızı geri alın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yüzünü oluşturalım arkadaşlar. İnce bir çizim yapmıyorum. Çünkü dersimiz çok uzun sürer o zaman arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuşumu bırakmadım ve çizdim. Siz kendiniz arkadaşlar daha ince ayarlar yaparak çiziminizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ovalliği verirken ne yaptım? Tuşumu bırakmadım arkadaşlar. Bunu yeni bir layer açıp sağ tıklayıp arkadaşlar Fill Path diyerek içini dolduralım bir renkle. Bu rengi de siz sağlayabilirsiniz. Ben seçmişim öncesinde tenin rengini. Şuradan da seçebilirsiniz mesela. Bunu boyayacağız ya arkadaşlar. Şuradan ten rengini alabilirsiniz arkadaşlar. OK dedim. Şimdi saçı oluşturalım. Kapattık. Enter'a bastım, o çizgileri kaldırdım. Şimdi saçımızı seçelim arkadaşlar. Bunun için sadece dışı seçmek yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine yeni bir layer açıp sağ tıklayıp Fill Path seçeneğini seçtim. Çift tıkladım. Bunu da siyaha boyuyorum arkadaşlar. Saçımız oluyor bu. OK diyorum. Evet, saçımı arkaya attığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzümü seçtim. Saçımı oluşturdum. Şimdi kulakları oluşturalım. Hızlı bir şekilde. Zoom yapalım buna. Çünkü kulaklar burada. Şimdi saçımın altında olacağı için şöyle geriden başlayabilirim arkadaşlar. Hatta şöyle hata yaptık. Arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ovalliğimizi buradan sağlıyoruz arkadaşlar. Yani pen tool'umuz bizim işimizi kolaylaştırıyor arkadaşlar. Yeni bir layer açıp sağ tıklayıp fill path diyorum. İçini dolduruyorum. Evet. Şimdi şuraya gidip arkadaşlar kulağımı da yerine yerleştireyim ki kulağım yüzümün arkasında olsun arkadaşlar. Saçımızın arkasında olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen şu kulağımızı da seçelim. Bunu da hemen seçelim arkadaşlar. Tabi biraz sizi yoracak arkadaşlar bu seçimler. Yeni bir layer açmayı her zaman unutmayın arkadaşlar. Evet.
Bu şekilde arkadaşlar çalışmamızı oluşturuyoruz. Hemen şöyle bir ayrıntıları da yani mesela böyle çok sade, böyle gördüğünüz gibi çok sade oldu. Tabii buradan şöyle atıp arkadaşlar üste getirip opacity değerini azaltıp ince ayarları arkadaşlar böyle verebilirsiniz. Mesela kulaktaki mesela ayrıntıları buradan yine çizebilirsiniz. Hemen çizelim. Şöyle alta basıp yönünü çiziyorum bak. İkinci, yani bundan sonraki noktamın hangi doğrultuda gitmesini istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. Alta basılı tutarak arkadaşlar. Evet. İçine yeni bir layer açıp içine fill path diyorum. Tabii önce şunu birazcık bunu koyulaştıralım arkadaşlar. Çünkü evet, sağa tıkladım. Fill path dedim. Okey. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o biraz orası koyu olmuş oluyor. Daha sonrasında bunlar tabii blending option'dan ayarları vererek arkadaşlar koyuya doğru gitmesini mesela hani şöyle yapabilirsiniz. Gradient'ten arkadaşlar işte aynı bu şekilde mesela bunun rengini şöyle ayarlayıp, evet, şöyle bunu da şöyle tıklayıp gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun oradaki mesela kulağın ayrıntılarını, kıvrımlarını gördüğünüz gibi şöyle yine sağlayacağız, çizeceğiz bunu arkadaşlar. Şöyle mesela arkadaşlar. Evet. Yeni bir layer açıp fill path diyelim tekrardan. Evet arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Kaybediyorum seçeneğimi. Sonra bunu tabi saçın arkasına atmamız gerekiyor arkadaşlar her zaman. Unutmayın sakın. Bunu da atalım. Bir de düzgün çalışabilmek için mesela kulak klasörü açın. Kulak parçalarını o klasörün içine atın arkadaşlar. Yine buna uygulayalım. Mesela ne yaptık? Buna uyguladığımız efeği alta basılı tutarak arkadaşlar, alt tuşuna basılı tutarak bu layer'ımı da uygulamak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu layer'ın biraz opacity değerini azaltalım bence arkadaşlar. Şimdi bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kulağımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şöyle hemen yine bir bakalım kulağımızda başka neler yapabiliriz arkadaşlar. Kulağımızda Bir üstler mesela biraz koyuluk olabilir. Bunun için ise arkadaşlar çok basit bir yöntemimiz var. Mesela yine kaldırayım bunu. Şöyle bir seçeneğimiz var. Kulağımız nerede arkadaşlar? İşte dediğim gibi kulağı arkadaşlar, kulağı bir yere koyalım. Mesela kulak klasörü açalım. Mesela sağ kulak deyip arkadaşlar mesela sağ kulak iç parça büyük diyelim. Buradan arkadaşlar sağ kulak, bana göre sağ olduğu için çalışmaya göre, yani size göre sağ olsun. Sağ kulak iç parça küçük. Bunlara kendiniz isimler verebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Sağ kulak gördüğünüz gibi arkadaşlar kulakları içine atıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi sağ kulağı da buradan arkadaşlar Burn Tool'dan biraz böyle gördüğünüz gibi koyulaştırdım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakınız şimdi. Hayır. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakınız. Burn yaptım, yaktım. Birazcık orası sanki hani 3 boyuta geçiş gibi algılayın. Yani sanki bir gölge düşmüş gibi arkadaşlar. Işık vurmasını sağlayacağız yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kulağımız oluştu gibi. Ve bu şekilde arkadaşlar diğer tarafları da yapacağız. Buradan çoğunluk seçmeyi de uygulayabilir ve burn'den de arkadaşlar böyle şeyler mesela koyuluk vererek böyle etrafı da şöyle arkadaşlar kulağımıza derinlikler verebiliriz arkadaşlar. Biraz çok fazla ben uyguladım burn'ü. Oradan kötü gözüktü. Evet şöyle. Burn'ün de arkadaşlar buradan uygulama yani vereceği etki derecesinde buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekilde çalışmamızı ilerletip arkadaşlar karakter oluşturabiliyoruz. Evet arkadaşlar, çizimimizi devam ettirdikten sonra yani bu şekilde devam ettiriyorsunuz. Tek tek çiziyorsunuz işte burnun siyahlıkları, kulakları falan. Size bağlı bunun ne kadar ayrıntılı olacağı arkadaşlar. Ben mesela bu kadar çok ayrıntıya dikkat etmedim. Çizimi böyle yaptım.
Şimdi asıl fotoğrafımızı kullanarak arkadaşlar kendi çizimimize yardımcı olmasını sağlayacağız. Mesela Filter Gallery'den arkadaşlar buradan Cutout seçeneğini uygulayarak arkadaşlar şöyle göstereyim arkadaşlar. Cutout seçeneğiyle arkadaşlar bu efekti uyguluyoruz. Buradan gözlerin belirgin olmasını istiyorum ben arkadaşlar. Evet, bu şekilde olabilir. OK diyorum. Gördüğünüz gibi karakterimiz o cutout filter'ıyla, efeğiyle bu şekilde dönüştü. Seçimi opacity değerini azalttığım zaman arkadaşlar karakterimin gördüğünüz gibi çok hoş bir sonuç elde ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ayrıntıları düzgün kesersek, kulaktaki bu ayrıntılara, işte saçtaki ayrıntılara dikkat edersek arkadaşlar çalışmamız çok güzel bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bu da size bağlı tabii ki. Evet, diğer derslerimizde de arkadaşlar görüşmek üzere. Efektzamanı.com'dan ayrılmayın arkadaşlar.